Uzaylılar gerçekten var mı? Yoksa tüm bu anlatılanlar sadece insanların hayal gücünün bir ürünü mü? Yıllardır dünya genelinde binlerce insan gökyüzünde tanımlanamayan uçan cisimler gördüğünü iddia ediyor. Bazıları uzaylılar tarafından kaçırıldığını söylüyor ve birçok komplo teorisi hükümetlerin bu konuda bizden bazı gerçekleri sakladığını öne sürüyor. Özellikle bin dokuz yüz kırk yedi yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde gerçekleşen Roswell olayı hala tartışılmaya devam ediyor. Çünkü bazıları o yıl düşen cismin aslında bir hava balonu olduğunu söylese de birçok insan bunun aslında dünya dışı bir uzay aracına ait olduğu görüşünde. Pentagon tarafından yayınlanan bazı gizli belgeler ve pilotların anlattığı olaylar da uzaylıların gerçekten dünyayı ziyaret edip etmediği konusundaki tartışmaları alevlendirdi. NASA ve diğer uzay araştırma kuruluşları ise evrende yalnız olma ihtimalimizin oldukça düşük olduğunu belirtiyor. Çünkü her geçen gün dünyaya benzer özellikler taşıyan yeni gezegenler keşfediliyor. Mars yüzeyinde geçmişte su bulunduğuna dair kanıtlar elde edildi. Jüpiter'in uydusu Europa ve Satürn'ün uydusu Enceladus gibi gök cisimlerinde dev okyanusların olduğu ve bu okyanusların yaşam barındırabileceği düşünülüyor. Dünya dışı yaşamı araştırmak için bilim insanları farklı yöntemler deniyor. Örneğin SETI projesi kapsamında uzaya güçlü radyo sinyalleri gönderiliyor ve dışarıdan gelen sinyaller dinleniyor. Hatta bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında WOW sinyali olarak adlandırılan gizemli bir radyo sinyali tespit edildi. Ancak bu sinyalin kaynağı hala bilinmiyor. Bazı teorilere göre uzaylılar bizden çok daha ileri bir teknolojiye sahip oldukları için onları fark edemiyoruz ya da belki de bizi bir deney gibi gözlemliyorlar. Kimilerine göre antik Mısır piramitleri veya Mayaların astronomi bilgisi gibi tarihteki bazı gizemli olaylar uzaylıların geçmişte dünyayı ziyaret ettiğinin kanıtı olabilir. Bazı insanlar uzaylıların dünyayı çoktan ziyaret ettiğini, hatta bazı hükümetlerle gizli anlaşmalar yaptığını düşünüyor. Peki ya uzaylılar gerçekten buradaysa ve biz onların varlığını henüz fark edemediysek, belki de ilk temas sandığımızdan daha yakın. Belki de bir gün gökyüzüne baktığımızda bize göz kırpan yıldızların arasında gerçekten bizi izleyen birileri olduğunu anlayacağız. Sence uzaylılar var mı? Yoksa tüm bunlar sadece insan hayal gücünün bir ürünü mü?